Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni keyifli bir video ile daha yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Güzel çiftimizin aşk dolu, sevgi dolu en uyumlu fotoğraflarını yan yana getirip sizler için yeni videolar hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla en özel, en güzel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.